Var mı amına?
Bizim milletimizde olduğu yer olur abi. Çöp atmayı severiz biz.
Ne oldu aslında?
Ben de onu dedim ben kazık yiyoruz taş. Bitmezdir ama bu. Atladığında sıfır be. on gün oldu ama on gün sonra sonunda kavuştuk. <laughs>
Negatif.
Amazing, eh?
Negatif diyor.
Negatif mi? O ne?
Nega. Ömer sen kırk mı giydin be?
Ha.
Biri kırk giy koyuyor. Sen kırk giysin iyi bak.
Kim?
Altına bir bak bir.
Işığın kutusuydu ki o yazlıktaydı ki. Önceki yazdığının koyuyor orada.
O yüzden Eee, kutusuna kim varmış oğlum ya?
Işığın kutusuydu o. Burada bulukları atıyorum şöyle. Gitmez onun üstüne ışık şey var, resmi var ama.
Türkiye'nin fenomen satıcısı Yasin Topçu.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusu. Dünyanın Bakıyorsunuz lan amına koduklarım. Bakmıyoruz beyefendi. Bakıyorsunuz lan işte. Lan orospular.
Sevgili arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Benim adım İlkan. Ben öyle kavga gürültüyü, böyle vurdu kırdığı pek seven birisi değilim. Hatta
Nisoş hoş geldin Nisoş. Aleykümselam.
Faruk Şevim.
Biraz tanıyalım yaparız kardeşim.
Faruk Şevim. Bunun yanına gitme. Yerini öğrendim. Kafesi varmış. Gel kahve çay içti.
Berfin Akdoğan hoş geldin. İyiyiz kardeşim, seni sormalı. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Memleketler nere?
dört dakika buraya.
Kurban bayramınız mübarek olsun. Moldova'dan selamlar, saygılar.
Yaz gelince ince tişört ve gömlekler giymek mecbur oluyor. Ama Açık konuşayım.
İstanbul selam olsun İstanbul'a. Nasıl geçti kurban? Kanalımızı beğenip abone olabilir miyiz? İstanbul metropol ya. Ne yapıyorsunuz? İstanbul'da ne iş yapıyorsunuz?
Çok yavaş yere asılır.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Selam olsun İstanbul'a. Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalı beğenip abone olalım arkadaşlar.
Ama nasıl? Nasıl tamam amına koyayım.
Baksana amına ne? Tamam şef değil mi sen kalk hadi.
Ya ben mi kalkacağım ama kalkacağım ben kalkacağım.
Ne kalkacağım?
Geldin mi sazana be? He?
Nereden hadi?
Merhaba arkadaşlar. Kanalı beğenip abone olalım. Kanalı beğenip abone olalım arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanala beğenip abone olalım. Gurbetten selamlar, saygılar. Selam olsun kardeşim. Aleyküm selam. Ben de Mersinliyim. Bahadır Akaydın. Mersin'in neresi? Ben Mut ilçesindenim. Hoş geldin toprağım. Kanalı beğenip abone olalım. Mersin'in neresi?
İki geçti kaç lira be?
Arkadaşlar hoş geldin. He ya yazışmıştık Mezitli ben. Ha tamam tamam. Tamam ya. Hatırladım hemşerim. Hoş gelmişsin. Sefa gelmişsin. Kanalımızı e, Facebook'ta, Instagram'da paylaşabilir miyiz arkadaşlar? on bin aboneye özel e, ödüllü yarışmamız olacak. on bin abone özel ödüllü yarışmamız olacak. Evet, Rusça da konuşuyor burada Range. Gagavuz Türkleri var burada. Rusça var, Romanca var. Amin inşallah Bahadır Üstad. Ee, kanalımıza beğenip abone olabilir miyiz? Ee, Range. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Moldova'dan selamlar, saygılar. Allah razı olsun e, toprağım. Burası e, arkadaşlar Moldova. Sevgiler, saygılar. Geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kanalımızı beğenip abone olalım arkadaşlar. Evet. Bayram nasıl geçti? Nereden katılıyorsunuz? Hangi ilden katılıyorsunuz? Bayramınızı nasıl geçti? Biz maalesef bayram yaşayamadık. Buradaydık.
kırk iki giyenler kırk üç alabilir. Şey kırk bir alabilir.
Öyle mi? Öykü Mina'nın resimleri iyi. Allah hep iyi eylesin inşallah. Sevdiklerimizle bir arada.
kırk biri bir giydim. Demir ayağıma ne
Sevda abla hoş geldin. Aleyküm selam.
kırk iki buçuk amına koyayım.
Bire giyiyorum parmağıma geçiyor da
Ya demirin arkasına mı oturuyor? Sen bana bırak.
Bol geliyor o da.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat?
Ne? Tamam tamam okey.
Al. Ne alın ya amına koyayım.
Lale.
Ne be?
Ne
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazın bakalım. Güzel. Öykü Mina'nın resimleri. Öykü Hanım sen nereden katılıyorsun?
Topla.
Diyoruz. Müziği toplamalıyız.
Bahadır Rand, Range. Range sen nereden katılıyordun?
Niye toplayacağız şey be?
Abone oldunuz mu? Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar, saygılar.
Amına koyayım köpeğin ya. Amına koyayım pislik de kokarım bu ellerimi lan.
on bin abone olursak arkadaşlar bir ödüllü yarışma yapacağım.
otuz dört M D F altı yüz on bir plakalı Audi'yi biliyor
Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Kimse niye yazmıyor ya? Ben Mer YouTube. Mer YouTube'dan katılıyorum. <laughs> Anladım. Selam olsun o zaman. Yüreğinize, kalbinize. Arkadaşlar hoş geldiniz. Moldova'dan selamlar, saygılar. Sizden rica ediyorum. Kanala beğenip abone olabilir miyiz? on bin abone olursa arkadaşlar ödüllü yarışma yapacağız. Bayan erkek düellosu yapacağız. Siz de kazanacaksınız, ben de kazanacağım. Daha çok siz kazanacaksınız arkadaşlar. Ödüllü yarışmalarımız olacak. Ee, lütfen kanalımıza abone olalım. Tamam, YouTube'dan katıldın. Şu an kanalda olan herkes YouTube'dan katılıyor.
Teşekkür ederim. Kanalım bir e, Facebook, Instagram varsa paylaşabilir miyiz? Oo Elsa Hanım hoş geldin. Kardeşim. Eniştenin yüzüne benzine bir iyice bir şey yap kardeşim ya. Şu adamın benzini bir şey yap.
Yürürken,
Benzi bir düzelsin şu adamcağızımın ya.
gezerken iş, hep iş, sohbet ediyorsun, iş, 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 iş. Bizim hayatımızda işten başka hiçbir şey yok mu?
Dalmış adam. Aynen.
Amına koyayım ya. Bu nasıl bir dünyadır ya?
Sövmeyin kardeşim ya.
Hanımefendi, pezevenkler beyefendi.
Sövme la. Allah'ım ya Rabbim. Sesi kapatacağım şimdi.
Hocam yani biz özgürüz, telefonumuzu açıp şey izliyoruz. Sen telefonun dibine sokuyorsun telefonu.
Herkes dalık ya. Telefona dalmayan yok. Çarşı pazar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden katılıyorsunuz? Memleketler neresi? Alo. <laughs> Evet arkadaşlar, teşekkür ederim Meykan'ım. Beğenip abone olduğun için yüreğine sağlık.
Canın ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık.
İçti çayını, gitti işine. Zaten bir saat fazla dursa zarar ağzına. Bir saat fazla dursa senin yanında zarar zaten. Adamı solucan gibi ısırırsın. Solucan gibi işlersin. Balık gibi yersin.
Yani çok yoruyorum.
Yılan gibi sokarsın adamı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olabilir miyiz? Canlarım benim. on bin abone özel hediyelerimiz olacak. Yarışmamız olacak. iki bin beş yüz abonemiz kaldı.
Ya amına koyayım şuradan altında yangın var ya kaçırdılar ya. Orayı toplattılar. Bizi bari.
İyi bakalım, geçsin adam. Adamın sağlığı sıhhati yerinde değil mi? Adam canlı cenaze ortalıkta dolaşmıyor değil mi? Canı eti yerinde değil mi? Canı eti yerinde değil mi? Tüm azaları falan yerinde mi? Adamın durumu nasıl? İyi iyi. Kontrol ettin yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala beğenip abone olalım. on bin abone özel hediyelerimiz olacak.
Nereden katılıyorsunuz? Memleketler neresi? Bayram nasıl geçti? İyi bari. İyi canım. İnşallah öyledir. Pek inancım yok ama.
Bayram sonu temizliği yapalım arkadaş. Amına koyayım. Böğrü kaybetmeye bir böğrün içine götürürüm ya.
Ha, Handiyle güzel iltifatlar ede adama. Adama adam adama pekmez yedir biraz pekmez. Biraz rengini o kırmızılaşsın adamın domates gibi. Süt ayran gibi olmuş adam bembeyaz ya. Allah Allah, hep öykü burada kaç tane Adanalı var ha. Adanalı çok burada.
Ondan sonra amına koyayım bir çuval varım var böyle.
Adana merkezden misin? Neresinden?
Sana toplayın direkt ben gelen sen.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Vallahi bilmem gayrı, bilmiyorum. Adam adam süt beyazı ya.
Amına koydum oğlu beni sıkıştı bu yana beni.
Adama hiç pekmez yedirmemişsin abi. Hiç bakmamışsın adamı.
Olunca da ya.
O kadar beyazlık da fazla abi geldi bana.
Ne dedi be?
Neci bu adam hiç gün yüzü görmeyek mi kardeşim? Hiç güneş görmeyek mi? Hiç et yemek mi bu adam?
O ayakkabıların üstüne üstüne örtün diyor la. Orada köpek bir tane ayakkabı olmaz diyor.
Ne?
O amına koydum kardeşim.
O köpek onu kaldırabilecek mi?
Yarrağımı kaldıramaz. Kim bu dağlara dağlar amına koyayım?
Of.
Yarın ayakkabını eziyor.
Her şeye de bir hazır cevabım var. Sevmiyoruz biz, yemiyoruz biz.
Evet, bir şey o zaman sana.
Sevdir işte, yedir adama, yedir. Adam kansızlık,
Hocam ben yarın sikeceğim ama ha.
Nereye çadırıyor?
kansızlık yaşıyor adam.
Akşam var mı şantiyede? Sen ne gördün la?
Bak hocam şoförün yaparsan yazın evde.
Bu cavlak olan benim abim arkadaşlar.
Yanımdayız.
Erhan'a benzeyen var ya.
Ondan yapıyor ya.
Parlayan adam o. Evet, çok güneş de zararlı canım. Kafası görünüyor aynı abi. Onun da büyüğü var aynı, o da şahkarı. Evet işte şeyin bir eşi Erhan'ın. Evet, çok güneş zararlı. Aynısı ya. Kelaynak. <laughs>
yirmi dört vereyim mi? yirmi dört mü? Bir şey olmaz mı? O ne bir şarjı mı kadar?
Güneş yakıyor adam. Kibrit çaksan yakar herhalde.
yirmi iki.
Aynen aynalı. Bunlar da aynasız. O aynalı, bu aynalı, bunun aynasız. Aradaki iki farkı anlayın arkadaşlar. Aynalı, aynasız. Aynen. Yumurta kırsan pişer.
Orada dursun şu an o ne? Yarın amına koyayım. Yarın. Artık arkadaşlar ellerle biz toplayalım olur mu?
Kara köpek neresi?
Toplama şey kolay oluyor.
Kara köpek neresi? Seni böyle kestiriyor.
Kim kara köpek? Kara köpek mi yok amına? Tek kara köpek değil. <laughs>
Bay.
Köpeğimi boğdu sen nasıl?
Hiç yayından çıkacağım, çok konuşuyorsun. Öyle mi?
Nereden yaramıyor.
Tamam ee, Öykü Hanım, kendine dikkat et.
Lan ne oldu bu vermedi ya. Ne yapacağım şimdi?
Selamlar, saygılar Adana'ya. Bak burada çok değerli arkadaşlarımız var. Adana'nın çok değerli arkadaşları var burada. Çok güzel. En çok yayıncımız Adana'dan. Öyküyle tanışsana. Ahmet hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Nereden katılıyorsunuz? Bayram nasıl geçti?
Görüntü ya vallahi şafağımı aramızda alır ya amına görüyorum bak lan. Üstüne o kasayı bastırıyorum.
Yine gelmeyeceğim yine.
Şeyle kaldı, torpiyle kaldı. Kasayı bastırıyorum. Daha da işkenceden kara şeyler amına.
Memleket Adana.
Ha?
Kara şeyler işkence amına.
Her yer çarşı yazar.
Dağlar üstüne kasa bastırıp bastırıp gözlerini pörtledip öldüreceğim amına.
Ağzını da bağlayacak. Karanlık geldi mi?
Karanlık hazar orada şeyin altında yatırdı.
Arkadaşlar yüzde on beş kaldı şeyim. Kusura bakmayın, yayını kapatmak zorundayım. Hakkınızı helal edin. Ee, inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kapatmak zorundayım. Şarjım yüzde beş, şey yüzde on beş. Kusura bakmayın yani. Şarjım bitiyor. Görüşmek üzere.